Anadolu'nun küçük bir kasabasında fakir ama gönlü zengin bir adam yaşardı. Adı Hasan'dı. Küçüklüğünden beri alın teriyle geçinen, dürüst ama hep kıt kanaat yaşayan bir insandı. Gün boyunca hamallık yapar, akşamları evine döndüğünde çoğu zaman çocuklarının önüne koyacak yalnızca kuru ekmek bulurdu. Eşi Meryem sabırlı bir kadındı, çocuklar da masumiyetle yetinmeyi öğrenmişti. Ama yoksulluk evlerinin sessiz misafiri gibiydi. Bir akşam Hasan işten yorgun dönmüş, evdeki boş tencereye bakarken gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Çocuklarının aç yattığını gördükçe yüreği paramparça oluyordu. Ellerini kaldırdı ve yalvardı. Ya Rabbi, elimden geleni yapıyorum ama rızkımız dar. Ben daha çok çalışsam da olmuyor. Acaba sen bana darıldın mı? Meryem o sırada yumuşak bir sesle karşılık verdi. Hasan, belki biz sadece çalışmaya sarılıyoruz da duaya ve ibadete yeterince sarılmıyoruz. Hani derler ya, rızık sadece alın teriyle değil, Allah'ın dilemesiyle artar. Belki seccadenin başında arayacağımız bereketi biz pazarda arıyoruz. Hasan bu sözleri hiç unutmadı. O gece uyuyamadı. Yastığa başını koyduğunda sürekli şunu düşündü. Ya ibadetime daha sıkı sarılsam, Rabbim bana başka kapılar açsa. Ertesi sabah ezan okunurken yıllardır yapmadığı bir şeyi yaptı. Uykusu ağır olmasına rağmen kalktı, abdest aldı, camiye gitti. Sabahın serinliği, caminin sessizliği ve imamın arkasında kıldığı namaz kalbini tarif edilemez bir huzurla doldurdu. İşte o an anladı ki sadece çalışmak yetmiyor. Kul Rabbine yöneldiğinde rızık bambaşka bir bereket kazanıyor. O günden sonra Hasan değişti. Namazlarını aksatmadı. Yolda bulduğu küçücük paraları bile sadaka olarak verdi. İşini yaparken her defasında Bismillah diyerek başladı. Helale titizlikle dikkat etti. Yavaş yavaş fark etti ki günler geçtikçe gönlü genişliyor, içindeki huzur büyüyordu. Cebindeki para çoğalmamıştı belki ama sofrasındaki lokma bereketlenmişti. Bir gün çarşıda hamallık yaparken yaşlı bir tüccar dikkatini çekti. Hasan'ın yük taşırken işini özenle yapmasını, hiç hileye bulaşmamasını ve sürekli Allah'ı zikretmesini görüp yanına çağırdı. Evladım, senin adın ne? Hasan efendim. Seni günlerdir izliyorum. Helalinden kazanmaya çalışan dürüst birisin. Benim dükkanımda güvenilir bir yardımcıya ihtiyacım var. İstersen gel, benim yanımda çalış. Hasan'ın gözleri doldu çünkü uzun zamandır istediği şey düzenli bir işti.
O gece seccadesine kapanarak şükretti. Allah'ım, ben sana yöneldim, sen de bana kapı açtın. Demek ki ibadet rızka da bereket katıyor. Hasan tüccarın yanında çalışmaya başladı. Yıllar geçtikçe hem işinde yükseldi hem de ibadetinde istikametini korudu. Sadakayı çoğalttı, helali gözetti, rızkından fakirleri unutmadı. Ve gördü ki ne kadar çok verdiyse Allah onun malını o kadar artırdı. Küçücük dükkan zamanla büyüdü, çalışanları oldu, ailesi bolluk gördü. Bir gün çocuklarından biri sordu. Baba, sen nasıl bu kadar zengin oldun? Hani biz eskiden bir ekmeğe muhtaçtık. Hasan gülümsedi ve dedi. Evladım, zenginliği bana veren ne pazarın müşterileri ne de mallar oldu. Asıl zenginlik Rabbime kullukta. Ben namazı çoğalttım, sadakayı artırdım, Allah da rızkımı artırdı. Bil ki evladım, ibadet artarsa rızık da artar. Ama unutma, asıl rızık kalbe verilen huzurdur. Çünkü mal da dünya da geçer ama Allah'ın rızası baki kalır. Yıllar geçti. Hasan yaşlandı, dükkanını oğluna devretti. Ömrünün son yıllarında secdesinde uzun uzun dualar ederken şunu söylerdi. Ya Rabbi, bana mal verdin, bereket verdin ama asıl rızkı kalbime huzur vererek lütfettin. Ben gördüm ki ibadetle rızık çoğalır. Çünkü senin bereketin olmadan mal da huzur da bir hiçtir. Ve Hasan Rabbine kavuştuğunda ardında sadece mal değil, ibret dolu bir hayat hikayesi bıraktı. İnsanlar onu hem dürüstlüğü hem de ibadete bağlılığıyla andılar. Onun hikayesi nesilden nesile anlatıldı. İbadet artarsa rızık da artar. Ama herkesin bildiği gibi en büyük rızık sofradaki ekmek değil, kalpteki huzurdu.